Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox oyunu Roblox oyunlarına puan verdim serisinin deva ikinci bölümüne hoş geldiniz. <coughs> Bu oyunda bilmediğim çok oyun olabilir. Arkadaşlar mesela şuraya kadar yapabilirim ama bilmediğim gerçekten çok fazla oyun olabilir. İlk oyundan başlayalım. U P D Anime iki puan verdim. Deneme sayısı yirmi güçlü. Ee, e, on üzerinden on güzel bir oyun. Arı sürüsü simülatörü on üzerinden yedi. Ee, tıklama anime clicker. Ben bunun adını şey yapayım ya bunu. Yok, liste dışı yapalım bunu. Ya da yok. bir yapalım. bir verdim buna. Ee, on üzerinden on. Nükleer bombalar on üzerinden on. Güncellemiştir. Sendo yaşam. Ee, güncellemiştir. Arkadaşlar sadece şu satıra, şu satırın sonuna geldiğimde videoyu bitireceğim. Daha varmış burada ya. Neyse arkadaşlar şimdilik bu tarafına kadar yapacağım. Öbüründen daha kısa olacak bu video galiba. Şimdi bu sıradan bunu yaptık, bunu yaptık. Bunu yaptık. Bunu yaptık. Şimdi burada Update Shadow Life sıfır. Neighbors Anime Fighting on üzerinden dokuz. Dragon Blood Open, bunu bilmiyorum, bunu bilmiyorum, bunu bilmiyorum. Brookhaven az önce puan, dün puanını falan verdim herhalde. Birkaç gün geçti. Eee on üzerinden dokuz. Click Pet Simulator X on üzerinden on tabii ki. Ve Top Player on üzerinden altı. World About four. Bunu da yaptık ama World About bilmem ne. Buna sıfır verelim. Bedwars Lunar New on üzerinden on. Map City. Bir bakacağım. Arkadaşlar böyle diye girip çıkacağım. Bu oyun fena bir hack yemişti. Hack saldırısına uğramıştı. Girelim. Bakalım. Aha giriliyor.
Oha. Nips'e girebiliyorum. Ama oyun ek sal ama oyun geç yüklendi. Web siteye girebiliyorum arkadaşlar. Oha. Bu oyun hack saldırısına uğradığından beri girilmiyor. Ama artık giriliyor. Arkadaşlar özlemişim oyunu. Şimdi şuna bir tıklayalım. Ben bu oyuna ne yapacağım? Neyse kapağı. Arkadaşlar oyundan çıkalım. Öbür oyunlarımıza bakalım. Bu arada Maps'te hack saldırısı, hack saldırısına uğradığı için on üzerinden sıfır veriyorum. Üzgünüm Maps'te. Super Hero Tycoon on üzerinden sıfır. Pet Story Ending on üzerinden on. Fleece Facility on üzerinden on. Çok anım var bu oyunda. Ee, S C P bunu geç. Sibling Linus on üzerinden on. YouTuber YouTube YouTube Simulator on, YouTube Simulator X on üzerinden altı, pardon on üzerinden dört. Date Zone Tank on üzerinden on. Nosteris on üzerinden dokuz mu vereyim? on üzerinden dokuz. Space Tycoon Belt on üzerinden kaç versem? on üzerinden üç veriyorum. Pardon, on üzerinden on, on üzerinden on vereyim. Ya da yok, üç. Massive Update Friday, Friday. Bunu bilmiyorum. Geç. Base Bat-, Battles on üzerinden sıfır ya da on üzerinden bir. Pardon, on üzerinden on. Miner Mike Miners Cave, Miners Cave diye bir şey. E, on üzerinden sıfır, on üzerinden on. Ultimate Driving Restore is Iceland. Eee, on üzerinden sıfır. Nubile Tycoon tabii ki de on üzerinden on. Evet arkadaşlar, bu video birazcık kısa oldu ama umarım beğenmişsinizdir. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve kendinize çok iyi bakın. Ve kendinize çok iyi bakın. Bu serinin devamı gelsin mi? Yorumlara mutlaka yazmayı unutmayın. Ve kendinize çok çok iyi bakın. Ve hoşça kalın.